Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü video anlatımda sizlere tığ işinde kullanabileceğiniz yapımı çok kolay bir model anlatımı yapacağım arkadaşlar. Ee, bu modeli dilerseniz hırka, yelek, battaniye yapımında da kullanabilirsiniz. Modelin anlatımı yapabilmem için bu şekilde elimde ihraç fazlası ipim var arkadaşlar. E, modelin yapımı bu şekilde bu ipimle anlatacağım. Siz dilerseniz e, daha farklı iplerle daha e, farklı yerlerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. E, nerelerde kullanmak istiyorsanız o şekilde iplerinizi ve tığınızı o şekilde ayarlama yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimize zincirler çekerek başlıyoruz. Yapacağınız boyut kadar e, zincirler çekerek modelinize başlayabilirsiniz. E, zincirlerinizi beş ve katları artı iki olacak şekilde yaparsanız tam denk gelecektir. Şöyle zincirlerimizi çekiyoruz. Evet. E, zincirlerimizi çektikten sonra şöyle bir, iki, üç. Üçüncü zincirime batarak şöyle sık iğne yapıyorum. Daha sonra devam eden zincirlerimi de bu şekilde her bir zincirime sık iğne yaparak devam ediyorum. beş ve katları artı iki olacak şekilde ayarlıyoruz. Şöyle ben sık iğnelerimi yapayım. Ayarlamasını o şekilde yapayım ve bir sırada devam edelim. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde sık iğnelerimi yaptım. Şöyle bir zincirimi çektim. Şöyle modelimi çeviriyorum. Evet, şimdi burada sık iğnelerimiz var. İlk sık iğneme battım. Şöyle ikinci sık iğneme de battım. Evet. İlk iki sık iğnemizi yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane zincirimi çektim. bir, iki, üç. Dördüncüye batıp sık iğne yaptım. Yanındaki sık iğneye de battım. Bu şekilde iki tane sık iğne yan yana yaptım. bir, iki, üç, dört ve beş. beş zincirimi çektim. bir, iki, üç sık iğne atladım. Dördüncü sık iğneye battım.
İki tane sık iğne yaptık yan yana. Şöyle beş zincir çektim. bir, iki, üç atladım. Dördüncü sık iğneye batıyorum. Yanındaki sık iğneye de batıyorum. Bu şekilde iki tane sık iğne yaptım. beş zincir çekiyoruz. üç atlayıp iki tane yan yana sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar bu sırayı devam ettiriyoruz. Evet. Sıramızın sonunda beş tane zincirimi çektim. üç tane atladım. Şöyle ikinci sık iğnemi de yapıyorum. Bir sık iğne yaptım. Şöyle bir tane fazla saymışım. Sorun değil. bir, iki, üç zincir çektim ve modelimi çevirdim. Bakın bu şekilde. Şimdi bu sıramızda üç zincirimizi çekiyoruz. Buradaki sık iğnelerimizi atlayıp şöyle burada beş zincir çekmiş olduğumuz yuvamız var. Yuvamıza girip buraya ikili bir trabzan yaptım. Aynı şekilde ikili trabzan yapıyoruz. iki, üç, şöyle dört ve beş. beş zincir çekmiş olduğunuz yuvamızın içine beş tane ikili trabzanımı yaptım. Arada herhangi bir zincir çekmiyoruz. Buradaki sık iğneli yerde atlayıp diğer bir yuvaya geldik. Diğer bir yuvamızda da aynı şekilde beş tane ikili trabzan yapıyoruz. üç, dört ve beş. Arada herhangi bir zincir yok. Yine diğer yuvaya geldik, boşluğa batıp ikili trabzan yapıyorum. Boşluklarımıza beş tane ikili trabzan yapıyoruz. üç, dört ve beş. Her bir boşluk yuvasına beş tane trabzan, arada herhangi bir zincir çekmeden sıramızın sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Evet. Her bir gözenek, pardon, buradaki her bir yuvamıza bu şekilde beş tane trabzan yaparak sıramın sonuna kadar geldim. Şimdi kenar kısımdayım. Bakın iki tane sık iğnemiz var. Hemen şöyle kenar kısmına batıp buraya ikili bir trabzan yaptım.
Bir zincir çektim ve bu sıramı bu şekilde tamamladım. Şimdi modelimi çeviriyorum. <clears throat> Bir üst sıradayım. Birinciye battım, sık iğne yaptım. İkinci trabzana battım, sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane zincirimi çektim. bir, iki, üç trabzan atlayıp dördüncü trabzana batarak sık iğne yaptım. Diğer trabzana da batıyorum. Burada bakın trabzanlarımızın başında ve sonuna sık iğne yapmış oluyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle ortalanmış oluyor. Oradan da şaşırmayabilirsiniz. Bakın bir, göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Bakın bu trabzanın sonuna battığımız zaman bir, iki, üç atlamış oluyoruz. Bakın üç atlayıp dördüncüye batıyoruz. Bakın diğer trabzanın da hemen başındaki trabzana batıyoruz ve iki tane sık iğnemiz olmuş oluyor bu şekilde. beş zincirimi çektim. Bakın burada da aynı şekilde üç trabzan atlayıp dördüncüye batıyoruz. Yani son trabzana batıyoruz. Buradakini de ilk trabzanına batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip buradaki trabzandan sonundaki trabzana batmış oluyoruz. Yani üç trabzan atlıyoruz arada. beş zincirim, pardon şu yanındakine de batmışım. Şöyle ikinci sık iğnemi de yapıyorum. Bir zincirimi çekiyorum ve üç atlayıp şöyle arada üç tane kenar kısmında zincirimiz vardı. Hemen orada sık iğne yaparak bu sıramızı bu şekilde şöyle tamamlamış olduk. Şöyle de göstereyim. Bu sıramız da bu şekilde tamamlandı. Şimdi bir üst sıradayız. bir, iki, üç. üç tane zincirimi çektim ve ilk boşluğumu batıp buraya ikili bir trabzan yaptım. Buradaki boşluğumuza şöyle iki, üç, dört ve beş. beş tane ikili trabzanımı yaptım. Diğer bir boşluğuma geldim. Diğer boşluğuma da aynı şekilde beş tane ikili trabzan yapıyorum.
dört ve beş. altı olmuş. Şöyle her bir boşluğumuza beş tane trabzan olacak şekilde aralarda herhangi bir zincir çekmeden bu şekilde buradaki yuvalarımıza beş tane ikili trabzan olacak şekilde arada herhangi bir zincir çekmeden sıramızın sonuna kadar devam ediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ben devam edip dolduracağım. Evet, bu şekilde sıramın sonuna kadar beş tane trabzan olacak şekilde şöyle doldurdum arkadaşlar, trabzanlarımızı yaptım. Şimdi kenar kısımda hemen şöyle sondaki sık iğnenin tepesine batıp şöyle ikili trabzan yaptım. Bir, iki zincir çektim ve bir üst sıraya geldim. Bakın bu şekilde arkası ve önü. Ön arkası da aynı şekilde kullanılabilir. Bunu e, farklı renk iplerle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Her bir sırada e, renk değiştirerek de yapabilirsiniz. Rengarenk ya da artan iplerinizi değerlendirmek adına da yapabilirsiniz. Bu şekilde hırka, yelek, battaniye yapımında e, kullanabileceğiniz gerçekten çok kolay ve çok güzel duran bir model arkadaşlar. Şimdi bir sıraya geldim. Şöyle iki değil de bir zincir. Bir zincirimi çektim ve bir sıraya geldim. Bakın ilk trabzan tepesine battım, sık iğne yaptım ve kenar kısmındaki e, trabzan tepesine battım. Hemen buradaki de ilk trabzan tepe kısmına battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim ve hemen şöyle trabzanların sonuna batıyorum zaten. üç tane trabzan atlamış oluyoruz. Ve diğer bir trabzan tepesine batarak sık iğne yapıyorum. beş zincir çekip üç atlayıp iki sık iğne yaparak bu şekilde de sıramızın sonuna kadar devam ediyoruz. Şöyle beş zincir, iki sık iğne. Evet. Bu sıramızı bu şekilde tamamladık ve bir üst sıraya şöyle üst zincir çekip bir üst sıraya geldik. Bakın modelimiz gerçekten tam biraz ortaya çıktı. Şöyle bir sıra daha yapacağım üzerine. Her bir e, yuvamızın içine beş tane trabzan yapıyoruz. Aralarında herhangi bir zincir çekmeden.
Şöyle dört ve beş. Diğer bir yuvama da aynı şekilde batıyorum. Arada herhangi bir zincir çekmiyorum. dört ve beş. Bu şekilde sıramın sonuna kadar her bir yuvanın içine beş tane batarak devam ediyorum arkadaşlar. Bu şekilde ben devam ediyorum arkadaşlar. Sıramızın sonunda bakalım. Evet arkadaşlar, ben sıramı tamamladım. Hatta bir model daha fazla yaptım. Bu şekilde. Bakın ilerledikçe modelimiz daha güzelleşiyor. Şu şekilde de göstereyim. Ee, dilerseniz daha farklı renkte iplerle, ben şöyle mavi renk iple yaptım orta kalınlıkta. Dilerseniz her sırada farklı renk kullanarak da yapabilirsiniz. Ebru ya da batik iplerinize de yapabilirsiniz. Ee, daha önce daha kalın iplerle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde hırka, yelek, battaniye yapımında kullanabileceğiniz yapımı çok kolay, çok da zevkli bir model arkadaşlar. Ben modelimi çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz ve e, yaparsınız. E, e, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız. E, bir dahaki videolarımda görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.